Sevgili çocuklar, bugünkü konumuz kesirler. Şimdi ne görüyoruz? Bir bütün ekmek, bir bütün portakal, bir bütün elma. Peki biz bu ekmeği tam olarak ortasından iki eşit parçaya ayırırsak her bir parçasına ne diyoruz? Yarım ekmek, yarım ekmek. Bir bütünde iki yarım vardır çocuklar. Bir bütün elmayı iki eşit parçaya ayırdığımızda her bir parçasına ne diyoruz? Yarım. Yarım elma, yarım elma. Yani bir bütünden iki yarım elde ediyoruz. Portakal da ayıralım. İki yarım portakal elde etmiş oluyoruz. Bir bütünde iki yarım vardır. Peki çocuklar, şimdi size soruyorum. Ee, dört tane yarım portakalım var. Acaba bu kaç tam portakal eder? Şimdi yarım portakalları üzerine kapattığımda dört tane yarım vardı. Şimdi iki tanesi bir portakal etti. Diğerine kapatıyorum. Yani dört yarımla iki tam portakal elde etmiş oluruz. Peki şimdi tekrar soruyorum. üç tam portakalda kaç tane yarım vardır? Şimdi üç tam portakalda bakalım kaç yarım varmış? iki yarım, iki yarım daha, iki yarım daha. Yani altı yarım portakal vardır. altı yarım üç tam yapar. bir tam, iki tam, üç tam. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi sıra sizde. Mutfağa gidiyoruz. İki tane elma alıp geliyoruz. Getirdik mi elmalarımızı? Ailemizin yardımıyla bu elmaları ortadan iki eşit parçaya ayırıyoruz. Peki ortadan ikiye ayrılınca ne oldu? Kaç tane yarım elde etmiş olduk? Sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yarım elde etmiş olduk. Şimdi birleştiriyoruz. iki yarım bir bütün ediyor. iki yarım bir bütün ediyor. Yani iki bütünde, iki bütün elmada dört tane yarım vardır.
Sevgili çocuklar, bir bütünü iki eşit parçaya böldüğümüzde iki tane yarım elde etmiştik. Şimdi yarımları da iki eşit parçaya ayırırsak biz bunlara her birine çeyrek diyoruz. Bir yarımdan iki çeyrek, diğer yarımdan da iki çeyrek elde etmiş oluyoruz. Bir bütün elmayı iki eşit parçaya böldüğümüzde iki tane yarım elde etmiştik. Şimdi bu yarımlarımızı da gene iki eşit parçaya ayıralım. Ve her bir parçasına ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Evet sevgili çocuklar, bir elmayı dört eşit parçaya böldüğümüz zaman her bir parçasına biz çeyrek diyoruz. Bir elmada dört tane çeyrek vardır. Ee, bir bütün elmada. Bir bütün ekmekte de dört tane çeyrek vardır. İki çeyrek birleşirse bir yarım eder. Diğer çeyrekleri birleştirirsek bir yarım da oradan elde etmiş oluruz. İki yarım da bir bütün olur. Bütün bu öğrendiklerimizin ışığında e, burada gördüğümüz soruları defterimize yazalım. Cevaplarını bulalım. Şimdi birinci soruya bakalım. üç tam nokta nokta yarım eder diyor. Şimdi düşünelim. üç tane tamımız var. Acaba bunlardan kaç tane yarım elde etmiş oluruz? Ayıralım. Şimdi cevabımıza bakalım. Sayalım yarımlarımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman üç tam altı yarım eder. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor? iki yarım nokta nokta bütün yapar diyor. İki yarımı birleştirirsen kaç tane bütün yapar? Bir tane bütün elde etmiş